Bingöl'de medrese ilimlerini tamamlayan yirmi bir talebe için icazet merasimi düzenlendi. Bingöl Merkez Medine Camii'nde düzenlenen icazet merasimine bölgenin alim ve kanaat önderleri, S T K temsilcileri, talebelerin aileleri katıldı.
Eğitimlerini alan hafızlar icazetlerini almaya devam ediyor. Bir hafızlık icazet töreni de Bingöl'de yapıldı. yirmi bir hafız törenle icazetlerini aldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan törende kasideler okundu. Törende açılış konuşması yapan İttihadül Ulema üyesi Molla Sahap Korkut Ata, şer odaklarının kötülüklerine karşılık peygamber varisi alimlerin toplumları ihya ettiğini dile getirdi.
Tüm Müslümanlar da bu yakine varacaklardır ki bu İslam dini medreselerle ayakta durmuştur ve durmayı da devam edecektir. İnsanların gönlünü bu medreseler aydınlatacaktır. Toplumu bu medreseler fesaddan, fitneden koruyacaktır.
İttihadül Ulema Genel Başkan Yardımcısı Molla Beşir Şimşek, tarihte toplumların düzeltilmesinde medreselerin etkisinin büyük olduğunu ifade etti.
Ve değerli misafirler, şüphesiz ki tarihe baktığımız zaman İslam medeniyetinin bugünlere gelmesinde ve bundan sonra da kıyamete kadar devam etmesinde şüphesiz medreselerimizin çok çok önemli bir yeri vardır. Hele özellikle memleketimizin, bu bölgemizin tarihinde, geleceğinde toplumumuzun örfünü, dinini, adetini, gelenek göreneklerini muhafazasında şüphesiz ki büyük emeği vardır, büyük önemi vardır.
İttihadül Ulema üyelerinden Molla Abdurrahman İkinci, ailelere çağrıda bulunarak çocuklarını medreselere göndermelerini istedi.
İnsan olarak çocuklarımızın hayatını garantilemeye çalışıyoruz. Yani hayat bu dünya hayatından şey değildir, ibaret değildir. Bu kadar fedakarlık yapıyoruz. Ebeveynler bu kadar fedakarlık yapıyoruz. Ama sadece ahiret, dünya hayatı için sağlama, fakat ahiret hayatı o ne olur? Ahiret hayatı. İmam Ali radıyallahu teala anhu diyor ki, dünyası için çalışan ilm okusun. Ahireti için çalışan ilim okusun. Hem dünyasını hem ahiretini kazanmak isteyen ilim okusun. İlim yani insanın dünyasının geçimini de sağlamış olur. Ahirette de Allahu Teala'nın yanında en kıymetli bir şeydir. Rabbim Celle Celaluhu toplumumuza, insanımıza bu şuuru versin. Rabbim Celle Celaluhu bizi Kur'an'dan, İslam'dan, İslami akaidden saptırmasın.
İttihadül Ulema Genel Başkanı Molla Enver Kılıçarslan da törende Kürtçe bir konuşma yaptı.
İmma hüccetun leke ev hüccetun aleyke.
Konuşmaların ardından kentteki İttihadül Ulema Medresesi'nde ilmini tamamlayan yirmi bir talebeye plaket ve icazet takdimi yapıldı.
وهو عن مولاه زين الدين تلميذ مولانا جمال الدين محمد.